Impossible. Olamaz, istemem.
İstemeyeceğiz dedik ya zaten hayatım. Lütfen sakin ol, oturur musun?
Yani neden ben yüzünü bile görmek istemediğim bir kızı istemek zorunda kalıyorum?
Hayatım öyle bir şey olmayacak. Lütfen bana biraz güven.
Alo. Ersoy Bey nasılsınız? Sağ olun, sağ olun. Ben de çok iyiyim. Yarın sabah çok acil bir dava açmam lazım. O yüzden rahatsız ettim sizi. Bu kararı almak benim için çok zor oldu. Reddi miras davası.
Ne?
Evet, anne ve babamı reddediyorum.
<laughs> Eyvah, duydun mu? Bizi reddediyormuş. <laughs>
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ver şu telefonu bana.
Tamam, tamam ben sizi çok iyi anladım. Yarın sabah saat 9'da orada olacağım. Acilen çözelim bu işi. Görüşmek üzere.
Adam ne yapıyorsun dedim sana.
Kendi başının çaresine kendin bak. Bize ihtiyacın yok dediniz ya. Dediğinizi yapıyorum işte.
Eyvah, duydun mu? Dediğimizi yapıyormuş. Bizi reddediyormuş. <laughs>
Adam, yani sen bizi üzmekten zevk mi alıyorsun?
Hani her şey benim yüzümden başınıza geliyormuş ya. Artık benimle bütün bağınızı koparıp rahat edersiniz.
Ama oğlum çocuğum yani biz seni kaybetmek değil, biz seni kazanmak istiyoruz.
Ama hiç öyle davranmıyorsunuz. Artık resmen böyle bir oğlum yok dersiniz. O aforoz edilme derdinden de kurtulursunuz.
Herhalde sen bize dalga geçiyorsun. Bunun başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Yok. Benim günahlarımın bedelini siz çekmeyeceksiniz. Artık sizin oğlunuz değilim.
Ha oğlum bak biz kendimizi değil seni düşünüyoruz. Bak bugün bir aşk uğruna dinini değiştirdin ama yarın öbür gün... Bak,
Ya hayır. Öyle bir şey olmayacak. Biz Havva ile hiçbir zaman ayrılmayacağız.
ölüm de mi ayırmayacak size? Ya bu kız ölürse ne olacak? O zaman o Müslüman aile seni kabul edecek mi sanıyorsun?
Ya önce ben ölürsem?
Hayır kabul etmiyorum. Ben senin Müslüman olarak ölmeni kabul etmiyorum.
Yaşarken yanımda olmuyorsun da ölünce yanımda olmayı mı düşünüyorsun?
Bak oğlum biz aslında yani senin yanında olmak istiyoruz ama senin yanında olmamızı istiyorsan biraz senin de bizim iyiliğimizi düşünmen lazım. Bak şimdi git Başpiskopos Bishop'la konuş ve ona gerçekten Müslim olmadığını söyle.
Ne? Anne ne dedin sen?
Bak dur dinle oğlum. Sen şimdi bak başpiskoposa hala Christian olduğunu ama Havva'ya aşık olduğun için onunla evlenmek istediğin için yalandan Müslim olduğunu söyle. Biz de gidip kızı isteyelim.
Yani siz resmen bana yalan söyle diyorsunuz öyle mi?
Adam, evladım en azından bu kadarını yap. Biliyorum iyi bir şey değil. Zor bir şey ama itibarımız ve cemiyetteki yerimiz tamamen buna bağlı.
No. Ben yalan söylemem.
Yani ben hiç istemediğim bir kızı gidip babasından isteyerek yalan söyleyeceksem o zaman sen de söyleyeceksin.
Annen haklı.